Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle beraber Sizden Gelenler adlı video serimizin 25. videosundayız ve ilk oyunumuz Power of Merlin Megabase, mükemmel bir oyun, çok büyük potansiyeli var. Bakalım dostum 8 bete ne kazanmış, riziko yapmış mı? Yapmış. Evet, 18. Burada şimdi dostlar eğer riziko yaparsanız free spin artıyor ama kırmızıya gelirse direkt Allah'a emanet, hepsi gidiyor spinlerin. Öyle bir riski var. Ama ne kadar çok spin alırsanız da tabii ödeme potansiyeli o kadar artıyor. Bakalım kankam 22'de de durmamış. Devam ettirmiş. Devam ki demiş. Maksimum 30 spin mi oluyordu bunda acaba? Onu da merak ettim. Ben bu arada 26'da alırdım. Daha risk almazdım. Aha. Kankam da öyle yapmış. <laughs> Bu arada dostlarım sizin de bu tarz videolarınız varsa Telegram'a katılıp benimle paylaşabilirsiniz. Yorumlara bıraktığım linkten hem güvenilir sitelere hem deneme bonusu veren sitelere ulaşabilirsiniz. Ve Telegram'ımız en altta mevcut. Arkadaşlar bu arada çok fazla bizim fake videomuzu yayınlayanlar oluyor. Arkadaşlar gerçek slotcan benim. Fake'lere inanmayın, sesimi falan değiştiriyorlar. Söyleyeyim, haberiniz olsun. Slotcan benim. Sizden gelenler videosunu çeken de kanal Slot Oyunları Can. Haberiniz olsun. Her akşam yayınlarım oluyor, artı geceleri yayınlarım oluyor. Hadi bakayım bu çalıntı yapanlar bunu da paylaşsın. Şimdi bu oyunun da mantığı şu arkadaşlar. Her tumble'da çarpanımız artıyor ve ekstra olarak bir de wild yukarıdan bir şeyler iniyordu. Wild yapıyordu da unuttum şimdi, gelsin görürsünüz, efekt yapıyordu. Ya, potansiyeli çok yüksek bu oyunun. Gerçekten max win şeyi kaçtı? 25.000x falan yanlış hatırlamıyorsam. Hatta 50.000x bile olabilir. O kadar oyuna uzağım ki. Sadece potansiyel. Aha şimşek işte bu. Evet. Size dediğim muhabbet bu. Wild yapıyor. Şimdi patladı ya. Bu bir daha şimşek olacak, yakacak. En iyi sembolü bağlayacak kesin. Evet. Ama az ödedi. Daha fazla bekliyordum. 7x var. Yok artık. Yok artık, ödemeye gel usta baykuşları bir bağladı bir bağladı. Tertemiz ödeme. Tertemiz Q'lardan da devam ediyor. Daha dolu dolu spin var. 9x'e çıktık. 14 spinimiz daha var. Mis gibi ödeme. Böyle bir şekilde bekliyordum açıkçası. Bu şimşek yakınca ödeme geliyor. Bir daha şimşek gelmiş. Ne alaka? 5-5 atıyor muydu bu? Ama boşa attı. Bu arada arkadaşlarım güvenilir site yorum kısmına sabitliyorum. Çok fazla yorumlarda sorun oluyor. Güvenilir site nedir? Nerede paramız kalmaz? Nerede güvenilir yatırım ve çekim yaparım? Ceza yemeden, sıkıntı yemeden iyi bir site bulabilirim. Yorum kısmına sabitliyorum kankalarım. Oradakilerin hepsi güvenilir lisanslı siteler. Kesinlikle problem, sorun, sıkıntı yaşamazsınız. Büyük miktarlarda çeken dostlarım da var Telegram'da. Haberiniz olsun. Deneme bonusları da var. Dilerseniz deneme bonuslarından da yatırım şartsız faydalanabilirsiniz. Yorum kısmına sabitlerim dostlarım. Haberiniz olsun.
Evet, bu genelde o yıldırımla ödemeyi yapıyor. Ondan sonrası boş geçiyor ama bakalım, belki bir daha bir şimşek çarparsa işin rengi değişir. Power of Merlin Megaways. Bu arada bu tarz gerçekten tuhaf tuhaf oyunlarda yüksek kazancınız varsa ekstra iyi olur. Aha, yıldırım geldi. Ama boşa geldi. Gerçekten çok iyi oldu dostlarım. Çünkü hani bu tarz oyunlar daha çok ilgi çekiyor. Ayrıyetten de bu etkileşim için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umarım videoyu izlerken hoşunuza gider. Yorumlardan bir tane dangalak gördüm. Abi demiş, ne çok konuşuyorsun demiş. Kankam rahatsız oluyorsan sesi kıs, oyunu öyle izle. Konuşacağım tabi. Konuşmazsam ne anlamı kalır? Ki çok düz mantık abi. Sesi kapat. Benim diyelim YouTube videosunun sesini kapat. Öyle izle. Madem çok konuştuğumu düşünüyorsun. Şimdi aklıma geldi de yorumlardan. Yorumları da hep okuyorum çünkü. Lan YouTuber olduk iyice ha. Videolarda 10.000 falan izleniyor. Oha, Max Megaways. Yok artık, Max Megaways de ödemedi ya. Geçen bir arkadaş bu arada bunda Max Megaways'te yıldırım yakalamıştı. O da aklıma geldi. Max Megaways'te ödememesi biraz üzücü olmuş ama güzel ödeme, tertemiz 21.000 8 bet için muazzam bir ödeme. Sıradaki oyunumuz Sweet Bonanza 1000, lanetli oyun, benim de sevmediğim oyunlar arasında 1000x millete atar bana atmaz dediğimiz oyun. Bu arada kankalar, bu sizden gelenler videolarını da çok aldanış etmeyin. Bunlar gerçekten milyonda bir ihtimaller. Haberiniz olsun, çok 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 düşük bir şans oranıyla bu Max Win'ler denk geliyor. Haberiniz olsun, aldanış etmeyin. Ama izlemesi çok keyifli açıkçası. Ben çok keyif alıyorum. İzledikten sonra gaza geliyorum ama siz gaza gelmeyin. Bu arada tekrardan hatırlatıyorum, benim videolarımı çalmayın dostum. Bir tane kanal var, şimdi ismini söylemeyeyim. Benim kadar izleniyor bir de. Benim videoları çalıyor lavuk. Benim kadar izleniyor. Geçen gördüm. Burada güzel ekran. 1000x şekli mi? Ya biraz ayıp yani. Sesimi falan değiştirmiş, videoları falan yüklü. 10.000 15.000 izleniyor. Ulan ben o kadar izleniyorum. Neyse. Karamel 1000x. Nasıl tahmin ettim ama. Ne gelir? Keşke erik gelseydi. Bu arada güzel ödeme. Oğlum 2 bet için muazzam ödeme bu arada. 12.000x. Şaka mı? Tertemiz. Tertemiz, hayırlı uğurlu olsun kankam. Evet, benim sevmediğim oyunlardan bir tanesi daha Sarai Rüyası. 80 bet. Bakalım ne almış. Dedenin yan sanayisi. Yan muadil dede. Peki iyi başlamış. Oha 500x. Bunda 500x mi vardı? Yok artık, lap diye 500x koymuş. Kırmızılı. Kesede geliyor 500. Güzel. Açılış gayet iyi.
4 de buradan 509x. Şu en iyi sembol müydü ya? Hazine. Paraya bak. Ufak tumble bile 20k yazıyor. Max'ini aldım, onu merak ediyorum. Ayakkabı. Tek tek aldı. <clears throat> Buradan da bir 30. Her el bir tumble 30k yazıyor, şaka mı? Oha! Max'ini aldı bu. Max'ini aldı. Bu arada kankalar ben de sizlerle beraber ilk defa izliyorum gerçekten bu videoları. İlk defa heyecanlıyla yani. 776x. Bu oyunda ben ilk defa Max win görüyorum bu arada, görecek olursun. Ne oluyor lan? Kaç tane kırmızılı kese vardı? Kuş. Tek tek aldı. Oğlum çok kesiyor lan. Tamam aldım. Haydi hayırlı uğurlu olsun. 50x ya. Oğlum dedenin aynısı lan. Ses efektleri bile aynı dedenin. X'lerin. Ha, geri sarın 50x'in inme şeyi dededekiyle aynı. Maksimum kazanç. Max win. Saray rüyasında da max win görmedik demeyiz. Bak bu video çok izlenmesi lazım. 50 bin 40 bin falan <laughs> izlenmesi lazım. Güzel. Çok hoşuma gitti ve tuhaf tuhaf yani değişik değişik oyunlarla max win almak da yani daha keyifli, anladın mı? Videonun kalitesini de arttırıyor. Sıradaki oyunumuz Gates of Olympus. Yalnız bir şey fark ettim. Ya 7 bette ya 8 bette ya da 80 bette genelde max win alınmış. Bir tek ben mi bunu fark ettim? Hurafe de olabilir tabi. Dedem yolunda ağaç. Oo. İyi tamam. Buraya bir 500 çatlat bakalım. Bu normalde de bunda 500'ü görürseniz aha deyin max win. Görürsek 500x'i max win derim yani. Ama nedense bir 50x 100x vibe aldım ben. Max win'den ziyade. Siz aldınız mı o vibe'ı? Çok boş geçiyor, daha parayı ödemedi. Evet, 250 geldi tam max win burası. 250'yi koyduysa bence max'a bağlayacak. Ama emin değilim, bilmiyorum. Güzel bir 40k. Kum saati mi? Evet. Mavi de geldi. Tekte bıraktı. Ben geldi dedim ya, o yüzden gelmedi. Yoksa gelirdi. Gudubetliğimizi buraya da bulaştırdı. <laughs> Dediğim gibi kankalar, güvenilir siteleri soranlar için yorum kısmına sabitliyorum. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Sorun sıkıntı kesinlikle yaşamazsınız. Deneme bonusu var ve güvenilir sitelerin en altında da Telegram linkim var. Telegram'a da bekleniyorsunuz dostlarım. Evet. Evet. Koydum 500, bitti olay. Ha, atmıyor. Bunun maxi ne kadar yapıyor ki? 400 bin mi? Öyle bir şey. Aynen 400 bin yapıyor. Yarısından fazlasını da verdi.
Son iki spin max'a bağlamayacak gibi duruyor ama. 260 bin liralık ödeme. Bağla lan sonunda. Bağla be kanka. Ayıp sana. Ama çok güzel ödeme. Büyük para. Büyük para Tayfun, büyük para. Sweet Bonanza 1000 40 lira bet. Hadi bakalım kankam ne almış? Güzel bir 1000x vakası görüyorum hocam buradan. 1000x'in kokusu geldi bana. Peki size geldi mi? Bu arada dostlarım video hoşunuza gidiyorsa da bir şukunuzu alırım yani. Like'lar ücretsiz. Ve bizi keşfete atıyor. Hadi bakalım. Güzel tumble. Ha, devam etmedi ama. Haydi Sweet. Ya Sweet tek ekranda yapar yapar. Gönderir. Ha, bu da muhtemelen öyle olacak. Bir ekranı koyacak çocuğu gidecek. Bence. Uzatma geldi. Peki abi kabul. Hiç ödeme atmamıştı. İyi geldi bu. Oha bir daha uzattı. Ne oluyoruz? İki tane mi 1000x şekli? Oğlum bir daha uzatsaydın. Yuh derdim. Burası kapalı. 8 spin kaldı yani. 2 tur uzattı ama. Oğlum 3.'yü uzattı lan oyun. Burada reis bir şüphelenmiştir. Ne oluyor demiştir. 3 defa uzatıyor, vardır bu işte bir hayır. Hala 1000x göremedik ama. Bunlar yalan ödemeler yani. Fırtına öncesi sessizlik var ya, işte o bu. Oğlum bir daha <laughs> Ne oluyor oğlum? Bonus bitmeyecek galiba. Oha. Şaka mı? 146 katı var. Gerçekten 2x. Dede mi oynuyoruz be kardeşim? Hala ödeme gelmedi bu arada. Sweet. Uzatma diye ödeme at artık. Adam 4000'den almış. Aha 1000x. Oo. Karpuz. Ha 5x'e bak, muzu kesiyor. Ya şaka mı? Çok daha iyi alabilirmiş bu arada. Çok güzel kazanç. Tabii ki süper kazanç. Neredeyse yani 8000x ama yahu muz niye öyle geldi? Şey 5x muzu kesti. Çok sinir bozucuydu orası ya. Bir 1000x daha gelir mi? Ama çok güzel ödeme tabii. 4000'e 250.000. Hakikaten muazzam bir ödeme. Vallahi çok sevindim. Tertemiz kazanç. Tertemiz. Gönül isterdi ki.
Bir şey olsun. O muzdan devam etsin ama olsun. Daha iyi olabilirdi bence orası. Evet, Gates of Olympus Super Scatter ve normal bonus buy. Bakalım dostuma ne ödemiş. Evet, şu an yüksek bir X göremiyoruz. Bunun da volatilitesi çok çok yüksek. X 50.000 X. 50.000 şaka gibi. Yani bu paraya ne kadar yapıyor? 3 milyon mu yapıyor? 3 milyon yapıyor şaka gibi. 6000 3 milyon kazanma potansiyeli var oyunda. Ama tabii max win <laughs> atar mı atmaz bence. Bundan da max win ben görmedim bu arada. Max win alanı hiç görmedim. Çok ciddiyim, hiç görmedim. Bence atmıyor max win. 50.000 X de yalandan. Koymuşlar oraya 50.000, hadi oynayın. İlgi çeksin. Yoksa atmaz yani. Aha güzel ekran vardı. Yüzük çarpan. Ay 1000 kat oldu lan. Oo 1100 katı var. Oğlum koysana bir 500 şuraya ya. Güzel para. Ben normal satın alım ya. O yüzden iyi para yani. Çok boş geçmiş. Ben bu oyunu sevmiyorum. Lan benim de çok az sevdiğim oyun var ha. Gerçekten bak. Çok az sevdiğim oyun var. Genel olarak tiksiniyorum oyunlardan. <laughs> Ama oynuyoruz, nasıl olacak? Peki abi güzel. 1000x mi? 1000x bile değil. 900x de olsun. Şurayı da hemen başlatalım. Enter'a basmayı unutmuşuz. Evet. Son oyunumuz Gates of Olympus 1000 Dice. Çok uzun süredir bu oyunun replay'i bizlere gelmiyordu. Bu 1000 Dice bu arada zarlı ve 1000x'e atabiliyor. 15'te başlamış zaten. Güzel. Sonu böyle bir video ile bitirmemiz bayağı tatlı oldu. Arkadaşlar nasıl videolar sarıyor mu? Bu sıfırdan buraya kadar izleyen dostlarım. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Gerçekten full izleyenlere bak, eleştirileri de açayım. Adam akıllı hakaret etmeden eleştirirsiniz. Ben açayım abi. Kendimle barışayım. Yaptığım yanlışlar olabilir, şeyler olabilir. Hoşunuza gitmeyen şeyler varsa söyleyin, düzeltirim. Güzel. 28x oldu. Güzel tam bu.
Oğlum bir de şimdi bir şeyler patlıyor ama. Ya sembolleri de ayırt edemiyorum. <laughs> Ben vallahi ayırt edemiyorum. Patlıyor ama. Güzel tumble. İyi sürdü ha. İyi tumble. 8 beten aldım, çok merak edeceğim. Çok merak ediyorum şu an. Bu arada kankalar kanalıma da abone değilseniz abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Telegram'a bekleniyorsunuz. Uzatma gelmiş. Güzel. Telegram'da gerçekten çok güzel bir aile topluluğumuz var. Etkinliklerimiz, çekilişlerimiz, sohbetimiz, iddia şeylerimiz, her şey dönüyor abi. Gruba gelen zengin oluyor, çıkıyor. Şekli. Güzel çarpan. Aa, atmadı. Biraz yorgunum da bugün, biliyor musunuz? Bu videoyu çekerken enerjim düşük olabilir. Biraz yorgunum ama çok keyif aldım videoyu çekerken. İzleyeceğim bu videoyu. Çok keyif alarak izleyeceğim. <laughs> Ben de şöyle bir huy var. Kendi çektiğim videoyu izlerken çok keyif <laughs> alıyorum. Yani ne dediğimi biliyorum. Yani diyelim bundan 5 dakika sonra ne sohbet... Oo, iyi tumble. Ne sohbet edeceğimi biliyorum ama yine izlerken <laughs> keyif alıyorum. Egoistlik göstergesi mi yoksa video gerçekten keyifli mi? Bu konuda biraz araftayım. Çarpan. Aferin. Yani çok böyle rekorumsu bir kazanç ben göremiyorum hocam ama 1000x. Aa, temiz. 1000x ödeme deriz geçeriz. 1000x'i de geçti hatta. Sonunda 500x mi? Mesela yani güzel kazanç. Arkadaşlar sizden gelen videolar bu şekildeydi. Sizlerin de varsa videoları Telegram'a katılın. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bu arada ufak bir dipnot arkadaşlar, bu videolardan gaza gelmeyin. Bunlar hani milyonda bir olacak ihtimaller, tekrardan hatırlatıyorum. Kendinize iyi bakın.